Kedinizin arka patisindeki tırnakları mutlaka kesin. Kedilerin arka patilerindeki tırnakların kesilmemesi gerektiği ile ilgili birçok bilgi duymuşsunuzdur. Ama ve lakin bu evde yaşayan kediler için ne yazık ki doğru bir bilgi değil. Özellikle evde yaşayan kediler tırnaklarını törpüleyemedikleri için bu onların güç mekanizmasının dengesini bozar. Çünkü kediler tırnaklarıyla tutunarak ya da kendini iterek hareket ederler. Çok uzun tırnaklar parmak uçlarında çok yoğun bir basınca sebep olduğundan zıplama sırasında ağrıya dahi sebep olabilir. Aynı zamanda uzamış tırnakların içe doğru dönmesi belirli başlı sağlık problemlerine de yol açabilir. Ben birkaç vakada tırnakları kesilmemiş çocukların zıplama esnasında parmaklarını kırıp operasyon olmak zorunda olduğunu bile gördüm. Bu sebeple sizler de arka patilerdeki tırnakları da ön patiler gibi kesmelisiniz. Tabii ki evde yaşayan çocukların. Çünkü sokakta yaşayan çocuklar için tırnakları törpüleniyor ve onların savunma mekanizmasıdır. Bu ayrımı kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu tarz videoların devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.